Muhterem hocam, marifeti kazanmada duanın önemi nedir?
Evet. Şimdi insan fiili araştırmalarını yapması lazım. Yani iradenin hakkı tabirini çok kullanıyoruz. Onu vermek lazım. Allah onu bize verdiğine göre belli sorumluluklar yüklemiş ona. Yani malum dini tarif ederken vaz'un ilahiyyun saikun li zevil ukuli bi ihtiyarihimul mahmude. Takdire şayan iradeleriyle esas bir seçimde bulunuyorlar. Allah o iradeyi verdiğine göre o çok önemli bir şey. Onun hakkını vermek lazım. İradenin hakkını vermek lazım. İradenin hakkı nedir? Bazen kitapları okuma, bazen birileriyle bazı meseleleri müzakere etme, bazen tekvini emirler, eşya ve hadiselerin içine dalma, onları hallac etme. Bu tabiri Üstad Necip Fazıl kullanırdı daha çok. Eşya ve hadiseleri hallac etme tabirini. Şimdi bunlar birer yol olduğu gibi aynı zamanda hani geçen de arkadaşımız burada dedi, hep dua ediyoruz. Dua ettikten sonra bir de dedi fiili duada bulunalım. O bizim mahfillerimizde şai bir üsluptu aslında. Hemen sadaka toplama. Çünkü böyle gizli sadaka birine vereceksiniz. Bu Cenab-ı Hakk'ın gazabını def eder, söndürür diyor. Ne manaya geliyorsa o müteşabih. Bu aynı zamanda ömrü uzatır diyor, belaları def eder diyor, sadakayla alakalı şeyler. Şimdi o fiili şey oluyor, yani o fiili ihmal etmemek lazım. Fakat beri tarafta dua esbab üstü Cenab-ı Hakk'a teveccühün ünvanıdır. Sebepler söz konusu olmadan da Allah'ın ekstradan bir kısım lütuflarda bulunmasına inancın ifadesidir. Mektubatta dua mecmuasına baktığınız zaman bunu böyle göreceksiniz. O açıdan dua çok önemli. Bir de sizin hakikaten o mevzuda samimi olmanızın ifadesidir bu. İşte derse başlarken Rabbena zidne ilmen ve imanen diyoruz. Yani başta icmali ilim. Bileceksiniz ki yani hiç bilgin yoksa o zaman senin için iman da söz konusu olmaz. Yani onu bilmen lazım. O benim bildiğim amentü billahi ve melaketi ve kütübü ve rusulü ve yevmil ahir ve bil kaderi hayri ve şerri minallahi teala vel ba'd ba'del mevt. İcmali bir bilgidir bu. İlmihal bilgisi. Allah'ım işte bu mevzuda benim bilgimi artırır, imanımı artırır. Ben buna şimdi bunu böyle biliyorum, bu mevzuda imanımı artırır. Zat-ı üluhiyetine öyle inanayım ki, meleklere öyle inanayım ki, haşr-ı neşre öyle inanayım ki, kadere öyle inanayım, kitaplara öyle inanayım, peygamberlere öyle inanayım ki aksini ihtimal vermeyeyim. Bu aksi ihtimal rüyalarıma bile girmesin. Girdiği zaman ciddi rahatsızlık duyayım ondan.
Öyle bir talepte bulunma. İşte bu da duadır yani, sebepler üstü. Ve sebepler üstü Cenab-ı Hakk'a teveccühte bulunma Allah'a saygının ifadesidir. Onun kudreti namütenahisini aksine ihtimal vermeyecek şekilde kabullenmenin ifadesidir. Ekstradan lütuflarda bulunmasına bulunacağına inanmanın ifadesidir. Hatta meseleyi sebeplerle halledeceğim diyen insanlar çok defa sebepperestliğe girebilirler. Yani içlerinde bir itizali mülahaza olabilir. Evet, onları hiç görmezlikten gelmek de böyle sadece işte oturup kalbi mülahazalarımızla, mürakabelerimizle yapalım derlerse şayet orada da işin içine bir cebri mülahaza katmış olurlar. Yani işin dengeli olması, sebepler dairesi içinde sebepleri göz ardı etmemek ve fakat duanın gücünü de görmezlikten gelmemek lazım. Dua çok önemli. Onun için mesela günde 1000 defa deseniz yine az olur. Allahümme eyyidna bi ruhin min indik. Allah'ım nezd-i üluhiyetinden bir revhu reyhanla veya bir ruhla bizi teyit buyur. Bu büyüklerin mazhar oldukları şeylerdir. Yani beni benim imkanlarımla değil de nezd-i üluhiyetindeki bir şeyle. Bu çok önemli bir şey. Allahümme tahhirni minel kaduratil beşeriye ve nevvirni bi envarin min indik. Allah'ım beni beşeri kirliliklerden, pisliklerden temizle, nezd-i üluhiyetinden bir nurla tenvir et. Evet, işte bu namütenahiye talip olma, çok büyüğe talip olma, aksal gayeta, encebel gayeta, alel gayeta, ardal gayeta indallah talip olma demektir. Bence aliyül ala şeyler varken zaten aşağıda olan şeylere rıza göstermek de dun himmetlik olur. Himmet âli tutulmalı ve Allah'tan çok şey istenmeli. Allah'ım seni istiyorum demeli yani. Her şeyinle seni istiyorum demeli. Bu açıdan yani Allahümme eyyidne bi ruhin min indik. Allahümme allimni min ledunke ilma. Allemnahu min ledunke ilma. Hızır Aleyhisselam'a verilen şeyde ifade ediliyor. İlmi ledün deniyor. Yani inde kelimesi de orada kullanılıyor, ledün kelimesi de kullanılıyor. İnde insanın yanında, yakınında, çevresinde, hakimiyeti altında olan şeylere dinliyor. Dil açısından. Ledaya gelince doğrudan doğruya yanında olan bir şey. Hazire-i kutsiyesinde olan şey demek. Şimdi Allah Celle Celaluhu ben işte Hızır Aleyhisselam'a Hazire-i Kutsiyem'den bir ilim bahşettim, lütfettim. Süleyman Aleyhisselam'a oradan bir ilim bahşettim. Yani sen şimdi Aliül Ala şeye talip olup da Allahümme allimni min ledünke ilma deme mevzu öyle olur yani. Aliye talip oluyorsun, aksel gayeta talip oluyorsun.
Allahümme efiz aleyye min avarifil marif. Doğru telaffuz edilirse yani. Boşalt başımdan aşağıya, sağanak sağanak yağdır. Neyi? Avarifin marifi diyorsun. Marif, marufun çoğulu olması itibariyle zannediyorum o drakşan çehreler, gökçek yüzlüler demek. Onları olan atiye ve behiyelerini benim de başımdan aşağıya yağdır. Yani gökçek yüzlüler var ki nazarlar hep Allah'a müteveccih. Onlar Allah'a teveccüh ettiğinden Allah da teveccühle mukabelede bulunuyor. Ve sağanak sağanak gökçek yüzlülere ihsan ettiği şeyler var. Sen ona talebini ortaya koyuyorsun. Allahümme efiz aleyye min avarifil marif diyorsun. Bunun gibi. Allahümme eftah aleyye hikmetek ve enşur aleyye rahmetek. Kitap okumaya, bir şeye başlamaya, bir şeye başlarken okunan dualardan bir tanesi de budur. Allahümme eftah aleyye hikmetek ve enşur aleyye rahmetek. Rahmetini üzerimize neşret ve hikmet kapılarını arala bize. Hikmet sağanaklarıyla bizi dilşad eyle demek gibi bir şey. Şimdi bütün bunlar hepsi duadır Allah'tan. Biz kendi iktidarımızla, imkanımızla elde edemeyeceğimiz şeyleri esbab üstü, Cenab-ı Hakk'a teveccühün ifadesi, ona güvenin ifadesi, irade, kudret ve meşiyetinin her şeye yettiğini kabullenmenin ifadesi, ondan isteme çok önemli. O kamil bir imanın ifadesidir. Özel bir imanın ifadesidir. Mektubatta da ifade edildiği gibi. Bu açıdan Allah'tan kamil iman isteme, dualarla isteme çok önemlidir. Yani belki böyle heyecanlarımız köpürdüğü, yani gözlerimiz dolduğu, hislerimiz böyle tetiklendiği an, şimdi ben bu durumda Allah'tan ne istemeliyim? Tam hazırım yani, konsantreyim. Ne istemeliyim? Yani bir dünya mı istemeliyim? Dünya hakimiyeti mi istemeliyim? İstanbul yeniden fetholunsun mu diyeyim? Belgrad'a gidilsin mi diyeyim? Yani senin için ne en önemliyse şayet onu istersin. İşte orada senin için en önemli şey Rabbi zidne ilmen diyeceksin. Ve imanen ve yakinen ve tevekkülen ve teslimen ve ihlasen ve vefaan ve sadakaten ve emaneten ve fetaneten. Senin için ne önemliyse, yani peygamberane bir tavır istiyorum senden. Peygamberlik olmaz, o senin bir lütfundur. Bu o kapı kapanmıştır, bitmiştir. Fakat senden peygamberane bir azim, peygamberane bir fetanet, peygamberane bir ismet, peygamberane bir masumiyet, masuniyet ve aynı zamanda peygamberane bir tebliğ ruhu istiyorum gibi yine böyle aliyül ala şeylere talip olma mevzu. İşte böyle için coştuğu zaman, heyecanların köpürdüğü zaman o an çok önemlidir. Senin Allah'a en yakın olduğun an.
Hatta bu türlü şeyleri secdede dünyevi kelam Hanefi mezhebine göre namazın içinde konuşmak namazı ifsad eder. Fakat bunları mülahazaya almak namazı ifsad etmez. Mülahazaya almak demek dilinizle telaffuz etmeden onu mülahazalarınızla o işin içine dalıp isteklerinizi içinizden geçirme mevzu yani. Madem buyuruyor, akrabu ma yekunul abdu min rabbi feve sacid fe eksirud dua. Kulun Allah'a en yakın olduğu şey oradaki o levhalarda geçen şeyde de olduğu gibi baş ayak bir araya gelince işte insanı Allah'a götüren şey odur. Cadde. Baş ayak bir araya gelirse işte o seccade insanı Allah'a götüren cadde, en kestirme cadde. Onu çok iyi değerlendirmek lazım. Amudi olarak Allah'a yükselirsiniz. Şimdi orada sizin için en önemli şey nedir? O mevzuda isteklerinizi sergileme. Kur'an'dan olan şeyleri açık söylemede bir beis yok. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. İnni messeniyed durru ve ente erhamur rahimin. Rabbi yok. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ayette Rabbi yok. İnni messeniyed durru ve ente erhamur rahimin. Rabbi gfir verham ve ente hayrur rahimin. Rabbi inni zalemtu nefsi faghfirli. Seyyidina Hazreti Musa'nın duası. Ve Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e bana bir dua öğret, onu namazda söyleyeyim. Şimdiye kadar Kütüb-ü Fıkhiye'de de hadis kitaplarında da anlaşıldığı şekliyle secdede okuma şeklinde anlıyoruz biz onu hep. Fakat namazın içinde duanın okunduğu yerlerden birisi de tahiyyat sonrasıdır. Ama secde Allah'a en yakın olması itibariyle o duada ihtimal oraya masruftur. Hazreti Ebu Bekir bir dua istiyor, Efendimiz onu söylüyor. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kesiren ve la yağfiru zunube illa ent faghfir li mağfireten min indik verhamni inneke entel gafurur rahim. Şimdi bunlar mesurat, en azından meşhurat olmaları itibariyle Hanefi fıkhına göre de namazı ifsad etmez. Diğerleri namazın içinde dünya kelamı olmasını da namazı ifsad eden faktörler arasında saymıyorlar. Fakat biz mezhebimizdeki bu hassasiyete riayet etmeliyiz, dikkat etmeliyiz. Onun için meseleye girerken mülahaza dedim yani. Hatta harfi mana, kelimevi mana itibariyle Kur'an-ı Kerim'i düşünmek o da doğru değil. Fakat bir genel mülahaza nazarıyla bakma. Yani elhamdülillah dediğiniz zaman hamd neye bakıyor? Sizinle Allah arasında nasıl bir irtibatın ifadesi? Er-Rahman Er-Rahim nasıl bir irtibatın ifadesi? Neye delalet ediyor? Maliki Yevmiddin neye delalet ediyor? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn derken Hazreti Pir çok duruyor üzerinde onun. Neye delalet ediyor? Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. İhdine sıratel müstakim.
Yani gözünüzü yaşartacak şekilde ne olur bahtına düştüm. Yollarında yürüyemedim ben onların ama ne olur beni de onların yoluna hidayet eyle mülahazaları. Toptan bir mülahaza, bütüncül bir nazarla bakma, bunları mülahazaya alma, içinden geçirme. Namazı şuurluca eda etmenin ifadesidir. Duyarak eda etmenin ifadesi. Bütün vücudunun zerratına işleyerek eda etmenin ifadesidir. Bunların hepsi dua kategorisi içinde mütalaa edilecek şeylerdir ve çok önemlidir. Evet, sizin esas sorunuzun içinde olan şey Allah'tan kamil iman isteme mevzu, yakın isteme. İşte dedim son zamanlarda belki hakkal yakın, hakkal yakın, hakkal yakın. İğra tarikiyle fiilini söylemeden söyleme, o meseleye verdiğiniz önemi ifade eder. Yani Allah'ın eselüke deme yerine Allahümme affeke ve afiyeteke ve rıdake ve teveccüheke ve nefahatike Allahümme sırre sureti izâ câ nasrullah ve sırre sureti inna fetahna leke fetten mübînâ fiili kaldırdığınız zaman o meseleye ne kadar düşkün, tutkun, o işin ne kadar tiryakisi olduğunuzu ortaya koyuyorsunuz. Dil esprisi açısından. Evet, bu açıdan zahiri esbaba riayet etmek, ilmi argümanları değerlendirmek, onlarla bir yere varmanın yanı başında dua çok önemlidir. Sebepler üstü Allah'a teveccühün ifadesidir. Vesselam.